Nasıl oldu lan bu iş? Nasıl kıllandılar bunlar benden? Ah, siktir ya. Alo Eylem.
Nerelerdesin sen ya? Ulaşamadım bütün gün.
Yoğun bir gündü Eylem. Bu senin haberini yaptığın tanığa gidecektik beraber, onun için aradım.
Ha, hallettim ben o işi.
Nasıl hallettin?
Ya sen işim çıktı deyince Musa ile birlikte gittik, çözdük meseleyi.
Neyi çözdünüz?
Adamı konuşmaya ikna ettik. Musa organizeye aldı.
Ne oldu? Ne anlattı?
Nereden bileyim? Sorguya kadar girmiyorum biliyorsun. Öğrenirsin Musa'dan.
Tamam Eylem, sağ ol. Şey yaparız, benim bir işim var, tamam.
Mert, senin sesin bir garip geliyor. Kötü bir şey yok değil mi? Bir sorun yok.
Yok Eylemciğim, yok, bir sorun yok. Gayet iyi. İşim var, sonra konuşuruz, olur mu?
Tamam.
Ne iş çeviriyorsun lan sen? Ha? Benden bir şey mi saklıyorsun?
Ne saklayacağım oğlum senden? İşim var değil mi? İşime gidiyorum. Sen ne yapıyorsun? Beni mi izliyorsun lan sen?
İşim var. Selim bırak palavrayı.
Bak komiserim, çek git işine. Benim kafamı bozma.
Neler olduğunu anlatmadıkça bu anahtarı vermeyeceğim sana.
Ver lan şu anahtarı.
Kuş musun lan sen? Ha, ne çeviriyorsunuz oğlum iş arkadan?
Bu senin sülalesi lan. Ne oldu lan? Ne oldu? Amına kodum ne oldu?
Gördüm.
Ver şunu.
Ya siktir.
Nedir durum müdürüm? Geçtim eline görüntüler.
Selim'i bekliyorum, getirmek üzere. Hah, geldi işte. Ben seni sonra ararım Sarp.
Tamam müdürüm. Haberdar et beni mutlaka.
Ekip. Hadi gidelim.
Gel Selim.
Görev tamam müdürüm. Buyurun.
Aferin. Kamera yok.
Nasıl yok?
Sen söyle, nasıl olur?
Bilemedim ki şimdi. İçerideki adamınız bunu verdi.
Bravo Mert Karada. Aferin sana.
Bu ne oğlum? Bana bunu niye getiriyorsun? Ha?
Müdürüm.
Selim. Selim. Nasıl oldu bu? Ha? Kumandanın içinde kamera olması gerekiyordu. Nerede kamera?
Müdürüm. Mert.
Buraya gelirken Mert önümü kesti. Kavgaya zorladı beni, kavga ettik, boğuştuk. O sırada demek ki değiştirdi kumandayı. Biliyordu.
Geri zekalı mısın lan sen? Ha? Ne demek kavgaya zorladı? Hiç mi anlamadın ha? O görüntüde Celal, Mert ikisi birden vardı oğlum. Hı? Hiç mi anlamadın? Hiç mi uyanmadın ya? Alın götür şunu. Alın götürün şunu, gözüm görmesin.
Müdürüm.